Saniş, şu sayfanı göster bakayım bir daha bana.
Hemen böyle Enise teyzeciğim aşağı doğru bak, hepsi benim paylaşımım.
Ver bakayım. Ana, milletin işi gücü yok, mesaj yazmış. Han duvarları gibi.
Hı.
Saniyeciğim bir Tolga'nın yanına geçer misin? Fotoğrafınızı çekeyim.
Tamam.
Hadi.
Hı?
Gülümseyin. Vallahi pek güzel oldu.
Ya. Ya bizi niye çekmiyorsunuz Enise teyzeciğim?
Kıskanmayın kız. İçimden geldi öyle.
Burcu istersen biz de bir selfie yapalım.
Yok ya, lafın gelişi söyledim
Suna, iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Ya Saniye tuz da getirmemişsin. Yemeği tuzsuz tuzsuz yedirdin ha.
Geçen gün patlıcan gibi morarmışsın. Hala tuz diyorsun, şeker diyorsun. Bundan sonra yok sana tuz muz.
Evet baba ya, Enise teyze haklı. Ne dedik artık dikkat edeceğiz dedik. Tamam yani. Kapandı o defter.
Evet, nalları dikeceksin gideceksin, çocuklar babasız kalacak sonra. Onu mu istiyorsun?
Aa, Allah korusun Enise teyze, o nasıl söz ya? Ne yaparız biz babamsız?
<laughs> Kızım Enise teyze şaka yapıyor. Ne ciddiye aldın? Ne oldu hemen? Yüzün düştü.
Biliyorum canım.
Ya tamam kızım tamam, yok bir şey, ben iyiyim, turp gibiyim ya. Sen ne bakıyorsun Enise'ye? Ya Rafet kalk biz bir tavla atalım, yoksa ben bu Enise'nin dırdırından kurtulamayacağım. Kalk kalk.
Allah Allah. Tolgacığım, bak Suna çok üzüldü. Sen onu al sahile götür, biraz dolaşın açılsın.
Yok Enise teyze, gerek yok.
Ay sahil şimdi püfür püfür esiyordur. Sana da nasıl iyi gelir. Bence de gidin.
İyi hadi benim de kafam dağılır, bir turlarız ha. Gel. Gel gel hadi. Bir şey olmaz.
Ay hadi evladım hadi. Yeni gelin gibi gerdan kırıyor. Bulmuşsun böyle aslan gibi çocuğu, nazlanıyorsun bir de.
Enise teyze sen var ya sen çok fenasın. Senden korkulur yani. <laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Bildirim geldi şu an. Enise teyze sen ne yaptın? Sen bizim fotoğrafımızı mı koydun sosyal medyaya?
Bakayım.
<laughs> Ayol bizim Tolga'yla beni sevgili sanmışlar. Şuna bak.
Aa öyle mi olmuş? Vallahi yanlışlık yapmışım.
Suna sen iyi misin? Bir şey olduysa anlatabilirsin biliyorsun değil mi?
Hı hı.
İşle ilgili mi?
Nejat'la alakalı mı yoksa?
Daha çok benimle ilgili.
Suna bak, ben bir şeylerin ters gittiğinin farkındayım. Nejat bu sahte annelik olayını resmen senin üstüne yıktı. Adam hayatını ipotek gibi çöktü ya.
O öyle değil Tolga.
Madem Hande yakın arkadaşı niye ona söylemiyor gerçeği? Sen niye Hande öğrenecek diye bu kadar korkuyorsun? Sen de resmen zorda kaldın.
Bilmediğin şeyler var. O yüzden lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz?
İyi tamam, kapayalım. Ama anlatmak istersen buradayım.
Ben geliyorum hemen.
Güzel. Kaldı 9 tane.
Merhaba Nejat, Tolga ben. Suna yok şu an burada.
Öyle mi?
Acil bir şey mi vardı?
Yok, acil bir şey yok. Siz neredesiniz?
Tamam, ben aradığını söylerim ona.
Tamam, söyle beni bir arasın.
Nejat aradı.
Telefonu mu açtın?
Ya acil bir şey vardır diye açtım işte Suna.
Ne olmuş? Kayra ile ilgili bir şey mi olmuş?
Yok bir şey yok. Arasın beni diyor işte.
Alo, Nejat?
Suna ne yapıyorsun sen?
Öyle bir dışarı çıktım hava almaya.
Hava almaya çıktın. Tolga'yla.
Evet.
Güzel güzel. Sen babanla olmayacak mıydın? O yüzden gitmedin mi buradan?
Evet, şimdi çıktık zaten.
Tamam Suna, ne istiyorsan onu yap. İyi geceler.
İyi gece. Aa.
Tamam artık otur sen, gerisini biz hallederiz.
Ay gülesim geldi. Sanki iş kaldı da halledecekmiş. Bir bulaşıkları bana yıkatmadınız kaldı kız.
Aa, Enise teyze aşk olsun ya. Burada otur otur diye bir tarafımız çıktı yani.
Rüzgar yapmayın.
Sana bir şey soracağım ben sana. Sen az önce o fotoğrafı niye paylaştın bakayım burada?
Şu Hayri dediğiniz adamı kendine getirmeye çalışıyorum. Madem gül gibi kızı istemedi, görsün bakalım neler oluyor.
Aşk olsun Enise teyze ya. Ya adam beni arkadaşı olarak görüyor diyorum. Sorun o zaten. E şimdi görecek sevgilim var zannedecek. İyice soğuyacak benden. Ben biliyorum ya.
Bir de yani şimdi fotoğrafı görürse ki kesin gördü. Artık böyle selam sabah da keser o adam söyleyeyim.
Ay fenalık geldi sizden. Kızım siz nerede yaşıyorsunuz, uzayda mı? Bu işleri ben mi öğreteceğim size? Birazcık akıllı olun, bir şey kaybetmezsiniz.
Bir şey soracağım. Hayri arıyor şu an.
Sakın açma, sakın.
Açmayayım. Tamam.
Bu saatte kiminlesin acaba?
Ne yapayım şimdi? Açmayayım mı?
Açma.
Açmıyorum. Geri döneyim mi?
Dönme.
Döneyim. Ha. Mesaj da mı yazmayayım?
Ay yazma.
Var ya, sana helal olsun kız. Vallahi büyüksün Enise teyze, büyük.
Evet, öyleyimdir biraz. Bak, kıskandı gördün mü?
Bırak onu.
Hı, bakmıyorum. Hatta... Hı.
Kıskançlık acı çektirir evladım. Eğer seviyorsan ama sevdiğini söyleyemiyorsan azap verir. Gün olur kıskanarak anlarsın sevdiğini, gün olur kıskanarak anlarsın değerini. Ama eğer ateş varsa dumanı mutlaka tüter.